Kanala abone olup bildirimleri açanlar yine kazandılar arkadaşlar. Çünkü ben size söylemiştim. Elimden geldiğince Supercell tarafından yeni oyunlu olsun, Brawl Stars alakalı olsun ücretsiz link geldikçe paylaşacağım demiştim. Topluluk bölümünde de hala geçerli midir bilmiyorum ama muhtemelen görüyorum hala alan arkadaşlarımız var. Squad Busters'ta altın olmazsa olmazımız. on bin altınlık bir tane link var. beş bin altınlık bir tane link var. Toplamda on beş bin altın veren ücretsiz linki YouTube kanalımızın topluluk bölümünde paylaştım. Daha da fazlasını isteyenler için de sadece yapmanız gereken videoyu beğenin, kanala abone olun ve en önemlisi her yaptığım paylaşımdan anlık olarak haberdar olmak için bu ücretsiz linkleri anlık olarak alabilmek için de bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi bugün Squad Busters'ta Pinyata etkinliğimiz geldi ve bu Pinyata etkinliğiyle beraber şöyle bir tık daha küçülteceğim kendimi ve gördüğünüz üzere aslında arkadaşlar ben de buradan ücretsiz on beş bin altınımı aldım. Altın çok önemli, çok e, gerekli yani, onu da söyleyeyim size. Olmazsa olmaz, böyle tam en çok ihtiyacımız olduğu yerde işte bu şekilde Supercell imdadımıza yetişiyor. Buraya baktığımız üzere e, mister Yanık ve Onur abi de gelecek birazdan buraya. Onur abiyle beraber pinyata etkinliğimizi yapacağız. Geçen sefer rastgele kişileri aldım. Etkinliği tamamlayamadık. Kimse yapmadı. Tek başıma yedi yüz tane pinyata çubuğu topladım arkadaşlar ama tek başına nereye kadar? Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde görünüyor ve ben şu an zaten yetmiş seviyeye kadar geldim. Şu an kazanma serimi artık muhtemelen bitirdim ve şu an için altınlarımı orada kullanmak istemiyorum. Şöyle bakıyorum, on beş bin var. Yani şimdi bunu sandıklara kullanmak daha mantıklı. Yani buradan herhangi bir şey almak yerine sandıklara kullanmak daha mantıklı ama şimdi ben buradan direkt sandık bileti alırsam yapabileceğim hiçbir şey olmayacak. Çünkü kazanma serim sıfırdan başlıyor. En azından on kazanma serisiyle beraber gideceğim. Peki benim yapmam gereken ne? Benim yapmam gereken şu. Şimdi kitaba geliyorum. Mesela Dart Goblin'i öldürmem gerekiyor. yüz bir tane Dart Goblin'i öldürmem gerekiyor. Pinyatalara yüklenmem gerekiyor. Canavar, ya bunlara biraz daha var ama şöyle ödüle yakın olanlara, yani burada e, iksirimi arttıracak şekilde en yakın kim var? Kaiju. İki Kaiju öldürürsem mesela altmış buradan geliyor. Mesela burada bombacılara e, yüklenmem gerekiyor. Korumaları az önce bitirdim. Ve dört tane dev iskelet bitirmem gerekiyor. Ve şuraya da işte mega şövalye. Genelde ben bosslara saldıracağım. Hediye böceği, yani bir hediye böceği etkinliği gelse zaten direkt olarak o görevde bitmiş olacak. Gördüğünüz üzere sandıksız olarak devam edeceğim. Ama dediğim gibi sizler de bildirimleri açıp direkt olarak yeni yeni paylaşımlardan anlık haberdar olmak için de yani sadece dediğim gibi abone olacaksın, bildirimleri açacaksın. Hepsi bu kadar. Cadıyla bir başlayalım hocam. İki tane şöyle birisini bir atalım. İki tane, çünkü büyücümüz yok. Şuradan cadı zaten seri seri alacak. Çok hasarı oldukça yüksek. Oradan mayına bastık hocam. Burada bunu da alırsak tamam, şuradan ne alabiliriz? Barbarla devam hocam. Barbarla devam edelim. Şöyle bir gel.
Yani cadı gerçekten çok iş yapıyor. Şöyle şuradaki kumları da bir toplayalım abicim. Bak mesela şurada bir kum birikintisi daha var. Bunu da bir alalım. Buradan ne geldi abi? Buz büyüsü. Buz büyüsüyle çok işim olmayacak. Şöyle seri seri şunları keselim ama o sıkışmayalım lütfen. Bir barbar daha desteğe gelir misin? Geldi vallahi. Barbarı da füzyonladık buradan. Şöyle bir devam edelim buradan. Bunlarla hiç uğraşmama gerek yok. Hızlıca aslında bir Greg alabileydim iyiydi. Greg alamadım şu an. Yani içeri doğru yavaş yavaş ben bosslara doğru gideceğim ama burada Kaiju gelmeyecek tabii ki. Şuradaki birikintilerimizi de bir alalım hocam. Şunlardan da bir yavaş yavaş öldürelim. Tamam, seri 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 keselim abicim. Hop, bu taraftan ne yazık, ne yazık ki burada hasarı gördük. Şöyle bir ne alabilirim abi? Shelly ile bir desteğimizi çıkalım biz buraya. Shelly yavaş yavaş içeri doğru girdik. Şunu da bir fırlatalım. Burada en azından e, canavarlara doğru gitsinler. Kenarları süpürsünler. Buradan e, en azından paraşütlüler gelse paraşütlülerle ilgili bir görevim var arkadaşlar da. Burada böyle tek tek e, bunları öldürmem çok zor olacak. Neyse şunların arkasına gideyim. Rakip onlara kilitlensin. Tamam, buz büyüsü attı. Heh, şunları alırız abi yavaş yavaş. Ama inşallah salça olmazsın. Güzel. Bizim işimiz burada böyle bosslarla abicim. Buradan şimdi ben bir de Colt alırsam güzel oldu. Yani yüksek hasara çıkmış oldum iyice. Seri seri keseceğim ama bir tane de e, kraliçe lazım. Okçu kraliçe. Şu ikisini de temizleyelim abicim şuradan. Seri seri temizleyelim. O bana vuramadan gider zaten ama muhtemelen salça olacaklar. Yani burada yapmam gereken tek şey benim galibiyet serisi, kazanma serisi umurumda bile değil. Tabii ki bazen umurumuzda olacak ama şunu bir alabilir miyiz seri seri kimse gelmeden? Tabii ki de alabiliriz. Şöyle serisinden aldık abi. Devam edelim. Bir tane daha sandık açalım şuradan. Orada bir boss'umuz daha var. Pem'i alalım. Pem'i alalım. Biz bunu harcarız zaten. Onlar oraya kilitlensin. Kenara gel. Yüklendi ama inşallah abi. Hadi hadi çabuk. Çabuk hocam. Serisinden. Oh, en güzeli. Tamam güzel abicim burada. Burada başka bir boss'umuz var mı? En azından şurada biraz e, turbomuz yüklene dursun. Yavaş yavaş yürüyelim ama böyle serisinden bir gidelim. Burada kenarlarda bosslar varsa bizim işimiz bosslarla olacak şu an için. Şöyle devam ediyorum. Başka ne var ne yok e, bilmiyorum ama kenarda. Şunlardan da öldürmem lazım tabii ki arada. Yani yavaş yavaş sarmaşıklar geldiğinde kıyıya doğru çekilirseniz e, sizin için de avantajlı olabilir. Bu ultisini çalıştırmadan işte bu sıkıntı hocam. Tamam, bunu da aldık. Güzel. Yani bunların görevleri de ah hocam bu olmaz bak. O da benden korkuyor, kaçıyor. Bir pem daha alırsam ben buradan ben bunları biraz seri seri alırım gibi görünüyor. Buraya geldi. Çok güzel. Eceline ayağıyla geldi. Çok güzel hocam. Sıkıntı yok. Devam. Buradan bir ücretsizimizi de aldık. Okçu kraliçe. Şimdi artık daha seriyiz. Okçular, e, paraşütçüler geliyor. Bak abi yavaş yavaş ben buradan kenara doğru gidersem artık yavaş yavaş seri seri buradan döneceğim. Şöyle artık burayı süpürerek devam edeceğim. Serisinden bir okçu kraliçe daha. Şimdi artık içeriye doğru yavaş yavaş şuraları bir temizleyelim. Çünkü insanlar içeride kapışıyorlar. Yavaş yavaş bunlarla hiç uğraşmama gerek bile yok abicim benim. Böyle buradaki Neyse şunlara alsak güzel olur aslında ama iyi hasar verdi orada. Ben buraya bir dalarsam bunun işi biter mi? Seri seri biter abi. İşte bu. İşte bu. Çok hasar verdim ama hasar da aldım yani. Hop, onlar beni alır. Harcar. Harcar hocam. Allah. Gittik. Vallahi gittik. Neyse altıncı inşallah bir anda birileri de düşer. Bir kişi daha ölsün ne olur oğlum, bir kişi daha ölmedi. Beşte bari bitirelim dedik ama sıkıntı değil. Bizim için amaç burada pinyata çubuğuydu. Pinyata çubuğu alabildik mi bari? Umarım almışızdır. Yani bir beş tane falan alsak benim için yeterli. Çok güzel. Tam da beş tane pinyata çubuğuyla işimizi bitirmiş olduk. Şöyle bir görevlerimize bakalım abi. Oradaki bossları aldık ya. Yani şu görev gelmiyor bir kere. Şu görev e, önceliğim aslında. Ağaçlara saldırıyorum genel olarak. Şuradaki kayıcı görevi zaten gelmiyor. Mesela yukarıdan arkadaşlarımız beni davet ediyor ama yani arkadaşlar pinyata çubuğu etkinliğini yapacak arkadaşlarımız, gerçekten yapacak arkadaşlarımız varsa istek atsınlar. Çünkü geçen sefer ciddi anlamda bunun hatasına düştüm. Bak mesela canavar yok et meşale görevi var ya. Bir de bir bunu deneyelim mi? Yani umarım orası gelir. Belki mega e, böcek durumu gelir. Bakalım ne geliyor şu an? Ne geldi? Pinyata kılık değiştirenler. Ya kılık değiştirenler de güzel abi. Kılık değiştirenleri de severiz de. Benim en çok sevdiğim füzyon başlama. Ee, orada gördüğünüz az önce girdiğimiz neydi ya onun adı? Burada tamam, direkt yine bununla bir başlayalım hocam. Şunları bir toplayalım. Mayına falan denk gelmeyelim de. Tamam, elmaslarla direkt birinci sıradan başladık. Bak orada benimkiler bir tane hemen çıkardılar. Direkt şuna bir saldıralım. Güzel. Bunları da aldık hocam. Sıkıntı yok. Güzel. Şu kumların arasındakileri bir toplayalım. Arada mayın falan da çıkıyor da o biraz sıkıntı olacak bizim için. Bu sefer Pem'i alacağım hocam. Kılık değiştirenler olduğu için Pem'le devam edeceğiz böyle. Ama keşke Colt'la mı devam etseydim? Evet, bir anda ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Tüccar da iyi arkadaşlar. Şurada tüccarı da bir alalım. Böyle hazırda füzyonumuz da varken o bir tane de bedavadan anahtar aldık. Güzel. Şimdi buradan bunları almaya devam ederken tüccar bize zaten şöyle bir barbarla devam edelim abi biz. Barbarla devam edelim. Bak içeride bizim bir görevimiz vardı. O yüzden şuradan bir boğuyla bir girelim hocam. Takır takır anında yüklenin, saldırın. O hızlı seri abicim. Seri. O ateş edecek. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel. Bundan bir tane daha aldık ama bize meşaleci lazım arkadaşlar. Meşaleci lazım. Şuradan yine bak orada birilerini gördüm ama onlar da yine sıkıntı. Şöyle bir gidelim abicim biz. Siz onu hem kesin. Ben de Barbar Kral'la devam edeyim buradan. Barbar Kral sağlam hasar çıkartacak zaten. Şuradan yine bir Barbar Kral veya okçu. Colt'la devam edelim o zaman. Şuradan yine bir Colt aldık. Hızlı hızlı. Şuradan bir bosslar gelse ben bu Colt'la içinden geçerim onların. üç oldu bizim zaten çubukta. beş tane her e, seferinde bir hedefim var. Tamam. Sen de gittin hocam. Colt'lar seni takır takır harcarlar zaten. Güzel. Buradan bunu da aldık. Tavuk. Ne yapıyorsun tavuk? Büyücüle. Hadi hadi. Ne olacak abi hadi. İki tane var bende. Gittin hocam. Tavuk. Evet.
Tavuk gitti. Hadi lan hadi. Lan oğlum ne kaçtın be kardeşim. Kendi kendine öldü adam be. Adam kendi kendine öldü. Tavuk kendi kendine gitti yani. Neyse abicim şunu da alalım. Şimdi büyücüyle iki tane büyü alma ihtimalimiz var. Ama ben buradan yine bu boyla yürüyeyim abicim şuradan. Şuraya bir alalım. Sakininden, en sakininden. Orada El Primo'lar var ama El Primo'lar size bırakmam abicim ben onu. Hadi El Primo. Ama dur. Dur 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 dur. Hadi bir tane domuz binicisi ama El Primo bizi orada sıkıntıya sokabilir hocam. Gerek yok. Domuz binicisiyle şöyle çok da fazla gaza gelmeyelim. Sen de git abicim. Senin de görevin var zaten. Hızlısından böyle sürekli oynuyorum diyenler varsa lütfen yazmayı unutmasınlar. Şimdi bunu bir alalım. Şu gitsin abi. Bu da gitsin. Bunlar gitsin abi. Tamam. Bunlar benim görevim için önemli olacak zaten. Tamam güzel. Bak şu buz görevi zaten benim için en iyisi. Tamam ben şimdi bunları boşa boşa sallıyorum ama tabii ki bunlar benim için oldukça önemli. Şuraya alın abicim serisinden büyücüler. Büyücüler serisinden indirin. Çok güzelsiniz. Helal olsun size. Şimdi burada direkt buradan kim alalım? Yine bir büyücü alalım abi biz. Şunu bir al. Max'i alalım. Güzel. Max'i aldık. Tamam. Şimdi hocam ben bunu buraya atarsam Hayır Inter seri seri Max'ler zaten. Oğlum ne oluyor? Yapma be hocam, yapma be. Yapma be, internette bir sıkıntı yok. Hayır. Devam. Oo bak şimdi Max'le zaten burayı takır takır. Şunu da bir alın hocam. Alın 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 alın. Bak şunu da kesmem lazım zaten serisinden. Bu da gidiyor. Nereye gidiyorsun hocam? Sakin ol. Burada Max'ler var. Sakin. Tamam işte böyle seri seri görevleri de bitireceğiz böyle yavaş yavaş. Atın abicim atın, tamam çok güzel. Vallahi Max içinden geçti hepsinin. Okçu kraliçeyi de aldık mı serisinden? Gayet iyi oldu. Ama Max'le daha seriden gidebilirdim yani. Tamam bunu da aldık abi. Bunları alabilir miyim? Alamayız lan, Barbar Kral onlar. Barbar Kral. Oo ne oldu? Tamam bunları alırız. Alırız alırız alırız. O gitti. Gitti hocam. O da gitti. O da gitti. O da gitti. Gittin sen, bittin işte. Böyle bitti. Bitti hocam. Lan bir saniye kaldı. Alırız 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 alırız. Bitti. İşte bu. İşte bu. Serisinden abi. Görevi de tamamladık mı? Tamamladıysak efsane olacak eğer görevi de tamamladıysak. Şöyle bir bakalım. Yani orada muhtemelen tamamlamamış olabilirim ama beş tane çubukla bitirdim yine. Bakıyorum şöyle. Bak iki tane bitirmişim. Elmas yolundan da bir tane de Shelly aldım ve bu arada bu kostüm oyuna gelse güzel olur ha. Bu oyunda yok değil mi? Aynen bu kostüm oyunda yok da. Güzel olur yani bu Brawl Stars'ta gelirse. Mesela bak iki tane görev. Mesela rastgele takır takır bitirdiğim için de burada gördüğünüz üzere yavaş yavaş artık böyle takım ligine doğru gideceğim arkadaşlar. Takım ligine geleceğim. Yani hedefimiz en kısa sürede oraya ulaşmak. Şöyle bir bakıyorum. Emre daha e, yeni istek gönderdiğim için görmedi. Sizler de daha fazla bu tarz dediğim gibi arkadaşlar ücretsiz link almak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her paylaşım, canlı yayın, video topluluk sizlerle olacak ve ödülü alan ilk siz olacaksınız. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.